Ben dünyasında, şarkılar içerisinde, ben dünyadayım. Sen neredesin? Duyamıyorum. Okullar tatil olunca Clash Royale, Brawl Stars, yüz bin saat oyna dünyanda ama sensiz bırakayım. Brezilya, Antalya benim memleketimdi. Dünya içerisinde Azerbaycan kardeşimiz. Uuu, işini bitirdim kanka. Mm, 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 mm. Mm, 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 mm. Saf bildi hukukçuya ama bensiz olur ya. Dünyada konuşa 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 çıktı zaten. Çıktı zaten. Oldu zaten. Bitti bu işler. Dünyada bütün kötülükler. Va ve va va. Ben içinde sensiz yok diyor.
Dur ben şöyle geçeyim.
Ama peşimi bırak. Ben neden bıraktım? Ama sensiz not. Ben neden mutlu? Canım sıkılıyor. Okula gitmek istemiyorum abi. Sen peşimi bırakmadın. Ben zorla sesinde ama dünyasında. Keçeli kalem, tükenmez kalem, pilot kalem, herkes kalem. Dünya bölündü ama sensiz yaşadı.